İyi günler.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun oturun.
Teşekkürler.
Öncelikle kendimi sizi tanıtayım. Ben sosyal hizmet uzmanı Sefa İnanır. İsminizi öğrenebilir miyim acaba?
Yakup Kırlangıç ismim.
Görüşmelerimizin aramızda kalacağından hiçbir şüpheniz olmasın. Görüşme sırasında kısa kısa notlar almamda herhangi bir sakınca var mı?
Yo, nasıl işinize nasıl uygunsa, nasıl gerekiyorsa alabilirsiniz. Hiçbir sakınca yok.
Sizi daha yakından tanımak adına o zaman sorularımıza başlayalım Yakup Bey.
Tabii.
Kaç yaşındasınız?
Şu an 27 yaşımın içindeyim.
Eğitim durumunuz nedir?
Eğitim durumum ilkokul mezunuyum. Ailemin zoruyla ilkokulu bitirebildim. Onu da size söyleyeyim. Yani
Nerede ikamet etmektesiniz?
Gaziantep'in Şehitkamil ilçesinde ikametgah etmekteyim. Aydıntepe Mahallesi'nde oturuyorum.
Evli misiniz?
Yok, kısmet olmadı. Yani şu an bekarım. Nasip olmadı.
Ailenizle birlikte mi yaşıyorsunuz yoksa tek mi yaşıyorsunuz?
Ailemle birlikte kalıyorum. Anne ve babamla birlikte o şekilde yaşıyorum.
Oturduğunuz ev size mi ait?
Oturduğumuz ev dedemden bize kaldı. Yani dedemden babama kaldı. Bize ait. Kira değil.
Anne babanız ne işle meşguller?
Annem ev hanımı. Yani babam da serbest meslek diyebilirim. Şu anda 65 yaş yaşlı aylığı alıyor. Fakat ondan önce işlerde serbest meslekti. Yani mevsimlik işler, fıstık toplama olurdu, inşaat, amelelik, işte gece bekçiliği olurdu, birkaç günlüğüne giderdi. Onun gibi değişen yani zamansız mevsimlik işler.
Kaç kardeşsiniz?
Üç kardeşiz, iki ablam var. Biri 34, biri 32 yaşında. Evliler onlar da. O şekilde üç kardeşiz.
Kardeşlerinizle ilişkiniz nasıl?
Valla ablalarımla ilişkim çocukluğumdan beri iyi değil diyebilirim. Yani çocukluğumda da çok ben biraz gençliğim hareketli geçti, ergenlik çağım. Onlara biraz sıkıntı, eziyet ederdim. Onları işte zaten erken evlendirdik. 17 yaşlarında evlendirdiler. Birisi İstanbul'da yaşıyor. Birisi yaklaşık 6 yıl kadardır. Eşinin işi gereği Adana'ya taşındılar. Yani iyi değil açıkçası. Şu anda da pek görüşmüyoruz. Bir de çocukları oldu. Çocuklarını benim örnek almalarından korkuyorlar. Ben alkol falan kullanıyorum, sigara. Dayılarını örnek alır diye şu an görüşmüyoruz. Yani eniştelerim de benimle görüşmesini istemiyor ablalarımın. O yüzden bayramdan bayrama anca görüşebiliyoruz ilişkilerimiz.
Peki Yakup Bey, çevrenizdeki insanlarla ilişkilerinizi nasıl değerlendiriyorsunuz?
Çevremdeki insanlar, arkadaşlarım, komşularım, işte akrabalarım. Çalıştığım dönemlerde param varken iyiydi. Arkadaşlarımla birlikte gezerdik, tozardık. Komşularımla çok rahat muhabbet ederdim. Akrabalarla falan güzel ilişkilerim vardı. Fakat ne zamandır ki benim işlerim durdu, işsiz kaldım.
Arkadaşlarla aram açılmaya başladı. Telefonlarımı açmadılar. Beni aralarında istemediler. Yani ben onlara yük oluyordum. Yani bir sigarayı bile onlardan istiyordum. Bu da tabii fazla sürmedi. Zamanla telefonları açmamalar, aramamalar. Hatta komşularım bazen beni gördüğünde yönünü değiştiriyor. Bu beni üzüyor açıkçası. Yalnızım diyebilirim o konuda şu an için. Kötü. Çevremdeki insanlarla ilişkilerim kötü maalesef.
Bekar olduğunuzu belirtmiştiniz. Evlenmeyi hiç düşündünüz mü ya da hayatınızda biri oldu mu?
Askerden geldikten sonra ben 2 yıl kadar sadece zaten hayatımda 2 yıl kadar düzenli çalıştığım iş oydu. Fabrikada çalışmıştım. Geri dönüşüm fabrikası. 2 yıl kadar çalıştığımda ailem benim evlendirme düşüncesi oldu. Artı benden bir paltıya sap olacağımı düşündüler. Akrabadan, uzaktan bir akrabadan bir kızı istediler. Yani kısa bir nişanlılık sürem oldu, 4-5 ay. Ben işten kavga edip ayrılmıştım. Orada bir kişiyle kavga etmiştim. Beni çıkarmışlardı. Ondan sonra iş sıkıntısı çektim. Nişanda da tabi bu yansıdı. Evliliğimiz ertelendi falan. Bu da uzun sürmedi. Tartışmalar boy gösterdi. Zaten kıza da pek ısınamamıştım. Ailemin ısrarı üzerine almıştık. Olumsuz oldu. Nişanı attık. Yani olmadı. Sadece bir oldu. Hayatımda başka da evlilik namına bir şey olmadı. Girişim olmadı.
Madde kullanımına nasıl başladınız Yakup Bey?
Madde kullanımına ilkokul bittikten sonra ben fırına çırak olarak girmiştim. Orada arkadaşlarla sigarayla başladım ilk başta. Yaklaşık 12-13 yaşlarındayken sigara içiyordum. Gizli gizli içiyorduk tabii mahalle aralarında, iş aralarında. Yaklaşık 3-5 sene öyle götürdüm. 18 yaşında bir düğünde, arkadaşımın bir düğünündeyken alkolle tanıştım. Bana bir bardak bira uzattılar. Yani ben de merak ettim. Çevremdeki bütün arkadaşlarım içiyorsa benim de içmem gerekliydi. Dışlanma korkusu olurdu bende. İçtim. Tadını beğenmemiştim fakat sonradan içe içe zamanla şaraptı, biraydı derken ona da ısındım. Alkol kullanmaya da öyle başladım 18 yaşında. Bir gün 19 yaşındayken balkonda gizlice ailemden gizliyordum tabii bu sigarayı, alkolü. Balkonda gizlice sigara içerken babam yakalamıştı. Beni dövmüştü. Ben de orada dayak yiyince de yani 19 yaşında bile babamdan şiddet görüyordum. O konuda da babamdan sürekli şiddet görürdüm. Orada da söyledim ben alkol de kullanıyorum, sigara da. Öyle öyle kendimi kabullendirdim. Tabii ilk başta ailem beni bu konuda sert tepkiler gösterdi fakat bir şekilde alıştırdım. Sonra tabii benim bu çok hayatım sürekli sıkıntılı geçtiği için iş sıkıntıları, evlilik sıkıntıları, iş bulamama gibi, parasızlık gibi. 25 yaşında da bilinçli bir şekilde uyuşturucuya başvurdum. Çünkü alkol ve sigara bana anlık mutlu ediyordu, rahatlatma hissi veriyordu. Uyuşturucu kullanan bazı insanlar da bana diyordu ki uyuşturucu uzun süreli bir rahatlık veriyor, bunu denemelisin. Baktım bir deneyeyim dedim, denemeyle bir şey kaybedeceğimi düşünmedim. Bana ilk başta düşük dozda önerdiler. Düşük dozları var onların, gitgide şiddetleniyor türleri.
Gerçekten de anlık rahatlama veriyormuş. Kafa dalgın oluyor. Tabi bu zamanla zamanla sizi tatmin etmiyor. Azdan daha fazlası, daha fazla toz arttıra arttıra gitti. Bağımlılığa dönüştü. Uyuşturucu zaten en kullandığım maddelerden en pisiydi. Yani şu anda da bana çok ciddi zararlar veriyor. O şekilde başladım. Yaklaşık 2 yıldır kadar da kullanıyorum. Gitgide artarak devam etti yani kullanımı.
Kullanmış olduğunuz maddeleri hiç bırakmayı düşündünüz mü? Yani bu yönde bir girişiminiz oldu mu?
Sigarayla oldu. Sigarayla bırakmayı denedim. 2-3 gün kadar sürdü. Yapamadım. Alkola keza aynı şekilde olmadı. Fakat uyuşturucuyu deneyemiyorsunuz. Çünkü kullanmadığınızda titremeler, krizler oluyor. Saldırganlık gösterebiliyorsunuz. O yüzden dolayı uyuşturucuyu denemedim. Deneyemedim yani açıkçası. Sigarayla alkolü denedim.
Hayattan zevk aldığınız şeyler neler madde dışında?
Madde dışında arkadaşlarımla aram iyiyken arabaya binerdik. Bu Tofaş arabalar vardı, Şahinler. Onlarla birlikte son ses müziği açardık, gezerdik, mangal yapardık. İşte yarışlar yapardık, drift çekerdik. Arabesk müziği de dinleyince çok zevk alırım. Onun dışında yine arkadaş ortamında okey oynamak, yani kağıt oyunları var, onları oynamaktan zevk alırım. Bunlar yani genel olarak bunları söyleyebilirim. Zevk aldığım şeyler.
Peki neden kendinize zarar vermek istediniz Yakup Bey?
Yani zarardan kasıt intiharı mı söylüyorsunuz?
Evet.
İntihar yani ben bir hava alıp gelebilir miyim? Yani 5 dakika kadar elimi yüzümü yıkayıp gelsem.
Tabii ki.
Özür diliyorum.
Estağfurullah. Tekrardan hoş geldiniz Yakup Bey.
Teşekkürler.
Kendinizi şimdi nasıl hissediyorsunuz?
Bir sigara içtim, hava aldım, elimi yüzümü yıkadım. Biraz daha iyiyim. Yani kusura bakmayın, bazen böyle kriz anları geliyor. Kötüleşmemek için bunu istedim.
Estağfurullah Yakup Bey, ne rahatsızlığı. Sizin iyi haliniz bizim için daha önemli.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Sorunuzu şimdi cevaplayabilirim yani. Soru biraz beni şey etti, germişti de. İntihar girişimi şu şekilde oldu. Sigara, alkol, uyuşturucu rahatlatıyor tamam ama bir yere kadar. Uyuşturucu bile bir yere kadar. Zaten çok pahalı uyuşturucu olsun, alkol olsun. İşsiz kalınca bunlara para bulmak çok zor oluyor. Arkadaşlarımdan bir yere kadar borç aldım. Babamın yaşlı aylığından isterken zaten utanıyorum. Aramız da kötü. İsteyemiyorum. Alsam bile çok az beni tatmin ediyor. Yani aldığım hemen gidiyor. Uyuşturucuya bile ulaşmak çok zor oldu. Sigaraya bile arkadaşlarımdan aldığım için rahatlatamıyordum. Çevremdeki herkes benden kaçıyor. Yalnızlık hissi beni bitirdi. İşsizlik. Maddeler de beni tatmin etmeyince ben en kalıcı çözümü intihar olacağını düşündüm. Zaten ederken de alkol ve uyuşturucu almıştım.
Bu şekilde köprüden kendimi atacaktım. Yani o arada son verecektim. O arada da polisler beni görmüş. Kolumdan aldılar, arabaya bindirdiler, ekip aracına. Hastaneye götürüp bir sakinleştirici falan vurdular. Sonra buraya kadar geldim. Ben de bırakma kararı aldım açıkçası. Sizin de bu yüzden buraya geldim. Yardımlarınızı bekliyorum. O şekil.
Yakup Bey, görüşmemizi genel olarak değerlendirdiğimizde sigara, alkol ve uyuşturucuyla başlayan maddeler sizin vücudunuzda gitgide tolerans geliştirmiş ve bundan ötürü vücudunuz her seferinde daha fazlasını istemiş. Şimdi burada sizin maddeyi bırakma fikriniz ve kararlılığınız bizim bu süreçte en büyük yardımcımız olacak. Bizim kuruluşumuzda arkadaşlarımız aracılığıyla gerekli koordinasyonları sağlayıp sizin iyi halinizi destekleyeceğiz. Burada baktığımız zaman sizleri daha iyi topluma entegre edip tekrardan kendi güçlerinize yönlendirmenizi sağlayacağız.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum.
İnşallah Yakup Bey daha iyi yerlerde sizleri görmek isteriz.
Çok teşekkür ederim.
İnşallah. Teşekkür ederiz. İyi günler.
İyi günler, size de teşekkür ederim.